Herkese merhaba arkadaşlar. Ben General Dedektör'den Ergün Kara. Bugünkü inceleyeceğimiz el dedektörümüz PulseDive Pointer. Önce bir kutu açılışından başlayalım arkadaşlar. Kutumuz içinden, içinden neler çıkıyor? Önce bir uyarı broşürümüz var. Garanti belgesi ve kullanım kılavuzu. Yedek contalarımız. PulseDive cihazımız ve taşıma kılıfı. Kemer aparatı ile birlikte. Bir adet şarj kablosu. Bu da cihazımızı, yani Pulse Dive'ımızı kaybetmemeye yarayan, şuradaki çentik olan yere geçip takılan aparatımız. Üzerinde takılı olan e, şarj yuvası kapağı şeydir, yani dalış modu için kullanılan kapaktır aslında. Su geçirmemesi için. Şu kırmızı uyarılı, yani sadece kara kullanım içindir diye yazıyor üstünde, suda kullanılmaz. Bu da kara kullanımları. Bunun avantajı karada daha çok yüksek ses vermesi. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Dilerseniz biraz da cihazımızı yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, cihazımızı şimdi yakından bir inceleyelim. Öncelikle zaten kapağı da üstünde, koruma kapağı. Koruma kapağı nasıl çıkıyor? Sert çekiyoruz, çıkıyor. Şimdi bu başlığı çıkarmak için saat yönünün ters yönde, yani saat yönünün ters yönünde çeviriyoruz. Başlık çıkıyor. Bu işlemi su altında yapmıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle yapmıyoruz çünkü su almaması gerekiyor orası. Pinler var. Kapağını takayım. Evet. Şimdi cihazımız şu arka kapağı, dalış modu kapağı da üstünde su almaması için çeviriyoruz. Contası üstünde, içinde de conta var. Kontrol ediyoruz. Şurası şarj giriş yeri, burası hoparlör. Tekrar kapağı takıyoruz. Eğer dalış yapacaksak bunun çok sıkı olduğuna emin olmamız lazım. Şöyle gevşek olmaması lazım. Elimizi kontrol ediyoruz.
Şimdi burada bir arkadaşlar açma kapama tuşu, fonksiyon tuşu ve ayar tuşu var. Burada da ledlerimiz var. Yeşil led, kırmızı led. Önünde de bir aydınlatma ledimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi bilmiyorum, evet gözüküyor. Şimdi hepsini göstereyim ben sizlere. Cihazımızı öncelikle yani şimdi cihazımızın beraberinde gelen bir şarj kablosu var arkadaşlar. Onu kullanaraktan şarj ediyoruz. Herhangi bir U S B şarj cihazı olabilir. Yani cep telefonu veya powerbank veya e, bilgisayar üzerinde de veya aracın şarj araçtan da şarj edebiliriz. Yani bir amperin altındaki şarj aletleri veya eski bilgisayarda şarj süresi daha uzun olabilir. Onun için yani iki amperlik bir şarj cihazıyla şarj ederseniz daha kısa sürede şarj olacaktır. Şimdi cihaz şarj olurken kırmızı led yanıyor arkadaşlar. Şurada kırmızı led yanar. Ee, yani batarya dolduğunda ise yeşil ve kırmızı led birlikte yanar şu ikisi. Şarj sistemi sırasında bir sorun olursa da yeşil led yanıp söner. Yani yeşil, yeşil ledin yanıp sönmesi şarj sırasında bir sorun olduğunu gösterir. Şimdi cihaz açılırken, şimdi açma kapama tuşuna cihaz açılırken kırmızı ve yeşil led bir kez yanıp söner. Eğer yeşil led sadece yeşil led yanıp sönüyorsa e, cihazımız yarı dolu. Kırmızı ve yeşil led aynı anda yanıp sönüyorsa cihazımız tam doludur. Eğer sadece kırmızı led bir kez yanıp sönüyorsa batarya boş demektir. Onun için yani kullanım esnasında bataryanın tamamen bittiğinde veya kırmızı ve yeşil ledler beş saniyelerde yanıp söner. Cihaz kısa bir süre sonra çalıştıktan sonra tek bir ses vererek kapanır. Yani cihazımızın şarjın dolu olup olmadığını buradan kontrol edebiliyoruz. Çok sıcak ve soğuk koşullarda cihazımızı bırakmıyoruz. Yani örneğin arabanın torpidosunda ve arka bagajında kesinlikle bırakmıyoruz. otuz beş dereceden yukarı veya sıfır dereceden az sıcaklıklarda da bataryayı şarj etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz e, cihazımızı açmıştık. Şimdi cihazımızı açarken e, kesinlikle yakınında bir metal olmaması gerekiyor. Eğer cihazı ıslak plaj kumunda veya yoğun mineral zeminde kullanacaksak yani cihazı arama başını, yani cihazı komple yani arama yapacağımız zemin üzerine koyarak cihazı öyle açıyoruz. Çünkü cihaz her açılışta kendini resetliyor. Yani bu, bu mineralli topraklarda tabii cihaz kendini resetledi mi birazcık değerini kaybolur ama çok önemli değil. Yani az bir şey değerini kaybolur. Şimdi cihazın kullanım esnasında hatalı sinyaller alıyorsak arkadaşlar cihazı resetleyebiliriz. Bunu nasıl yaparız? Açma kapama tuşuna bir kez basıp çektiğimiz zaman kendini resetler. Yani bu ayrıyetten e, resetleme tuşudur.
Metal üzerinde resetlemiyoruz. Aksi takdirde cihazımızda tabii yine derinlik kaybolur. Metal üzerinde resetlediğimiz zaman. Bir de cihazımız kapatıp açıldığında en son ayarlarıyla e, hafızasını alır, yani öyle açılır. Şimdi cihazımızda üç farklı algılama modu var. Ses, titreşim, ses ve titreşim. Yani sadece ses, ses, sadece ses, sadece titreşim ve ses ve titreşim modu olmak üzere üç tane modumuz var arkadaşlar. Şimdi bir algılama modundan diğerine geçmek için F tuşuna basıyoruz. Fonksiyon tuşuna. Şimdi bastım. Kontrol edelim. Şu an ses ve titreşimde. Şöyle göstereyim. Ses ve titreşimde. Bir daha bastım. Sadece titreşim. Bir daha bastım. Sadece ses. Şu an ses de kalsın. Şimdi bir de e, bunlara ek olarak bir de kırmızı bir ledimiz var. Yani cihazımız metal algılandığında şu üstteki kırmızı led yanmasını istiyorsak cihaz açıkken A tuşuna basıp tutuyoruz. Şu an kapattım ben o kırmızı ışığı. Şöyle göstereyim. Eğer yanmasını istiyorsak şu A tuşuna basıp tutuyorum. Artık cihaz bir metal algıladığında ledimizle beraber uyarı verecek ve metal ne kadar yakınsa led o kadar sıklıkla yanıp sönmeye başlıyor. Bir de cihazımızda hassasiyet var arkadaşlar. beş kademe hassasiyet var. Şimdi hassasiyet seviyesini değiştirmek, yani açmak için fonksiyon tuşuna basıp tutup ayar tuşuna basmamız gerekiyor. Yani şunu basılı tutuyoruz. Pardon, şöyle basarsam. Tabi mod değişti. Bir saniye, modu hemen şey yapayım. Tamam, şu an seste. Fonksiyon tuşuna basılı tutup A tuşuna bastığımda hassasiyet ayarlıyor. beş kademe hassasiyet var demiştim. Bir kez daha basayım. Şu an ikinci kademede. Üçüncü. Dört. Şu an beşinci kademede hassasiyet. Yani hassasiyet şu an en yüksek şeyde. Yani hassasiyet demek biliyorsunuz derinlik demekti. Derinliği arttırmış oldum. Şimdi aydınlatma ledini açmak için de arkadaşlar A tuşuna bir kez, şuradaki A tuşuna bir kez basılı çektiğim zaman gördüğünüz gibi aydınlatmaya geceleri bayağı işinize yarar. Kapatayım. Aç kapa, yani bu A tuşundan ledimizi açıp kapatıyoruz. Dalış modunu almak için ise arkadaşlar cihazımızın, yani şu yazılar aşağı bakacak, şöyle ters tutuyoruz. Şimdi yani e, dalış moduna niye almamız gerekiyor onu biraz kısaca bahsedeyim. Çünkü suyun altında bu, bu cihaz elli metre veya altmış metre su geçirmiyor derinlikte. Yani altmış metre derine kadar dalıyorsunuz.
Bu cihaz su almıyor. Yani peki bu kadar derinlikte ne oluyor arkadaşlar? Bir basınç oluyor. Suyun basıncı. Bu da tuşlara basabiliyor. O kadar yüksek basınç ki tuşlar kendini basabiliyor. Bunu, bunun için dalış modunda alıyoruz ki tuşları bir işe e, fonksiyon olarak yani bir işe yaramıyor. Tuşlar o görevini yitiriyor. Onun için cihazımızı ters tutuyoruz. Ters tuttuktan sonra A ve F tuşuna basıp tutuyorum. Aynı anda basıp tutuyorum. Sesi duyduk. Tabii yeşil led de yandı bu arada. Şu an cihazımız şimdi, e, bir şey algılamaz. Eğer böyle ters tutuyorken bir şey algılamaz. Ta ki düzelttim cihazı, artık algılamaya başlar. Ve e, dalış modundan tekrar geri çıkmak için ise tekrar yine ters yapıp A ve F tuşuna aynı anda basıyoruz. Evet, şu an çıktı. Kontrol edeyim. Artık her türlü alıyor. Bir de arkadaşlar kablosuz kulaklık kullananlar için direkt ondan bahsedeyim. Kablosuz e, bağlantıyı açmak için cihaz kapalı konumdayken, yani şunu kapatayım cihazı. Kapattım. F tuşuna basıp tutuyorum cihaz kapalıyken. Ondan sonra açıyorum. Şu an gördüğünüz yeşil led yanıyor. Şu an yani kablosuz e, kulaklık arıyor. Eğer bulursa bağlanmış olacaktır. Şu an bu ortamda kablosuz kulaklık yok. E, bu, bu yani wireless'ı tekrar kapatmak için tam tersi F tuşuna basıp tutuyorum. Kapatma tuşuna basıyorum. Artık Wi-Fi kapanmış oldu. Tekrar açtığım zaman gördüğünüz gibi yeşil led yanmıyor. Şimdi, şimdi kablosuz kulaklık aramıyor. Ee, diğer bir konuda arkadaşlar teknik özellikleri, e, pulse indüksiyon bir cihazdır. Yani pulse sinyallerle çalışır. E, çalışma frekansı üç kilohertz. Frekans kaydırma da var e, cihazımızda. Yani frekans kaydırmayı da eğer yanında bir dedektör çalışıyorsa veya cihaz yani pinpoint'imiz, scuba'mız etkileniyorsa bundan, pulse dive'ımız etkileniyorsa ne yapacağız? Frekansı biraz kayacağız, değiştireceğiz yani. Cihaz açıkken F tuşuna basıp tutuyorum. Açma kapama tuşuna bastığımda cihaz frekans değiştiriyor. Şöyle bastım tuttum. Gördüğünüz gibi şu an frekansları kaydırıyorum yani kademe kademe. Eğer fabrika ayarına gelmesini istiyorsam tabii kırk tane frekans adım var. Yani kırk tane farklı frekans var. Fabrika ayarına geldiği zaman çift e, ses duyacağım. İki tane çift bip sesi duymam lazım. Şöyle basayım.
Evet, çift web sitesini duydum. Şu an fabrika ayarında frekansı. Şimdi dilerseniz e, derinliğe geçelim. Bakalım cihazımız ne kadardan algılıyor. Şu an hassasiyet zaten en yüksekteydi. beşinci kademede. Şöyle bir tutayım. Hemen bir cetvelimi bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Öncelikle bir çeyrek altın denemek istiyorum. Her zamanki gibi diyeyim. Bakalım çeyrek altını PulseDive'ımız kaç santimden algılıyor? dört santim. yirmi beş kuruş deniyorum. Şöyle göstereyim, yirmi beş kuruş. Yaklaşık olarak beş buçuk santimden falan gayet net algılıyor. beş buçuk santim. elli kuruş. Neredeyse yedi santimden algılayacak. Yani altı buçuk yedi santim arası. bir lira deniyorum arkadaşlar. Bu da aynı, yani yedi buçuk sekiz santim. Metallerin çapı büyüdükçe biliyorsunuz algılama mesafesi şey yapar. Şu an bir Sprite kutusu var şöyle. Onu deneyeceğim. Bakın kaç santimden algılıyor. Yani on sekiz santimden falan gayet net algılıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Başka bir inceleme videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.